Bir bölüm. Danişment Gazi bir gün bir
Bunu nasıl
bunlar altın onlardayım.
Evet, doğru. Şu melek figürleri çok güzel. Evet, şuradan bir şey yakalamışlar.
Ve böylece gizli gizli kalenin içinde ne oluyor ne bitiyor. Danişment Gazi Niksar Kalesi'ni almaya kalktığı zaman orduyla kuşatmış kaleyi.
Şimdi biliyorsunuz Anadolu'nun kadim kültürünün zuhur ettiği yerlerden birisi Tokat. Çünkü serginin adından da anlaşıldığı gibi geçmişe gittikçe büyüyen şehir Tokat, Anadolu'nun birçok rengini taşıyan nefasetiyle Anadolu kültürünün özeti sayılabilecek bir şehir. Suzan Çataloğlu hocamızın başkanlığında ekibimizle birlikte Ekim 2019'da Tokat'a bir seyahatimiz oldu. Bu seyahat sırasında Tokat'ın geçmişe gittikçe gerçekten büyüyen bir şehir olduğunu oradaki kadim kültürün eserleriyle bir kez daha teyit etmiş olduk. Ve o eserleri günümüze farklı yöntemlerle nasıl aktarabileceğimizi konuştuk, sonuca bağladık ve sergimizi minyatürler, tezhipler ve katı sanatıyla buraya taşımaya karar verdik. Yaklaşık 3 yıllık bir emeğin ürünü olarak da bugünkü sergiyi Bursalıların mütalasına sunmuş olduk.
Hüzünlü aşk şarkıları söylüyor. Danişment Gazi de onun tepe suyun taşa değişi 45 dereceyle. Dümdüz akıtsalar kışımız.
Evet. Şu da çok ilginç bir eser değil mi hocam?
Güzelliği gibi orada da çok güzel bir sonbahar olur. Yeşilırmağımız. 59 çalışma, daha fazlası var, 59'u koyduk sergimize. Burada Tokat'ı tanıtırken sadece tarihi eserler değil, onların altında yatan hikayeleri de yapmaya gayret ettik. Böylece bir Tokat sergisi çıktı ortaya. Tokat mavi yeşil. Bursa'da mavi yeşil, kardeş şehir. Biz Bursalılar olarak Tokat'a gittik. Tokat'tan gereken çekimleri yaptık ve hikayeyle başladık. Efsaneler, göller, Tokat'ta işte malum Yeşilırmak hikayeleri, Kelkit çayları, Tozanlı çayları ve Danişment Gazi Beyliği. Burada tarihe gittikçe büyüyen, geçmişe gittikçe büyüyen Tokat, İbrahim Hoca'nın patentli sözü bu. Çok güzel tarif etti Tokat'ı. Biz daha çok Selçuklu ve Danişment Gazi Beyliği üzerinde durduk. İnşallah Osmanlı'yı da yaparız. Tokat'ta Osmanlı eserleri ve Osmanlı'ya bağlı hikayeleri de inşallah bir gün gerçekleştirebiliriz. Ama bu sergimizde Danişment Beyliği ve Selçuklu dönemi eserleri ve tabiatı var.